Evet arkadaşlar, 8. soru. Eymen özdeş dikdörtgen şeklindeki taşları ile çiçek dikmek için iç bölgesi karesi olan iki farklı şekil oluşturmuş. Bu birinci iç bölgesinin 4x kare artı 28x artı 49, ikinci iç bölgesinin ise 4x kare artı 20x artı 25 santimetre kare olduğunu söylüyor. Ve bu her iki durumda da kare olduğunu söylüyor bunların bize. Şimdi bakalım, bu ifade tam kare özdeşliktir, öyle değil mi? Hatta 2x'in karesidir bu. Bu da 7'nin karesidir. Çarpımların ilk katı ortayı veriyor mu? Bakalım 2x çarpı 7 14x, 2 katı 28x, evet veriyor. Demek ki bu aslında 2x artı 7'nin karesiymiş. Karenin alanı 2x artı 7'nin karesine eşitse demek ki bu iç bölgenin bir kenarı 2x artı 7'dir. O da zaten dikdörtgenin uzun kenarına denk geliyor, öyle değil mi? Şöyle gösterelim. Dikdörtgenin uzun kenarını bulduk. Şimdi bakalım. İkinci bölgedeki iç bölgeye bakalım. Onun da alanı 4x kare artı 20x artı 25'ti. Bu da 2x, bu da 5. O zaman bu da çarpımların ilk katı ortayı verdiği için 2x artı 5'in karesiymiş bu karenin alanında. Dolayısıyla bu karenin iç bölgesi de şöyle yakınlaşacak olursak önemli burası. Şurası, yani şu gösterilen bölge 2x artı 5'miş. Bakın bunun tamamı bir uzun kenar değil mi? Dikdörtgen taşın bir uzun kenarı. Hatta bir uzun kenar neye eşitti? 2x artı 7'ye eşit. Az önce bulmuştum. Burası 2x artı 5 çıktıysa tamam 2x artı 7 olacaksa demek ki buraya 2 kalır. Tekrar söylüyorum. Bakın bunun şöyle tamamı 2x artı 7 bulmuştum. Burasının 2x artı 5 olduğunu bulduktan sonra demek ki buraya 2 kaldığını buldum. Bu da yani bu bulduğum 2 de neye eşit? Bakın şöyle birazcık uzaklaşalım. Bu bulduğumuz 2 de şurada bakın bir tane dikdörtgen taş var zaten burada. Bu bulduğum 2 de dikdörtgenin aslında kısa kenarına eşit oldu, öyle değil mi? Uzun kenarı zaten hesaplamıştım. Kısa kenarını da bulmuş oldum. Kısa kenarı da 2'ymiş. Alanı soruyor bana. Alanı bulacak olursak buradan 2 çarpı kısa kenarla uzun kenarı çarparsam şöyle 4x artı 14, yani A seçeneği olur doğru cevabımız.